Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi bugünkü dersimizde size protein sentezi ile ilgili bilgiler vereceğiz. Protein sentezinde neler gerçekleşiyor, bu olay nasıl gerçekleşiyormuş, prokaryotlarda nerede gerçekleşiyor, ökaryotlarda nerede gerçekleşiyor, bunları anlatmış olacağız. Öncelikli olarak arkadaşlar protein sentezine geçmeden önce bu olayı bir anlatmamız gerekiyor. Bu olayla ilgili de size soru gelecektir. Eğer şöyle bir şey görürseniz, DNA'nın kendi ekseni etrafında dönen bir ok görürseniz, bu DNA'nın kendisini eşlemesi olayıdır. DNA'nın kendisini eşlemesi olayına biz replikasyon adını veriyoruz. Tekrar söylüyorum. DNA'nın kendi ekseninin etrafında bir ok görürseniz bu DNA'nın kendisini kopyaladığını yani eşlediğini göstermektedir. Kendisini eşlemesine de biz replikasyon diyoruz. Hücre ne zaman replike olur? Arkadaşlar hücre bölüneceği zaman DNA replike olur. Tekrar söylüyorum. Hücre bölünmeye gideceği zaman arkadaşlar DNA replikasyonu yani DNA eşlenmesi gerçekleşecek. İkinci olayımız arkadaşlar DNA üzerinden mRNA'nın yazılmasıdır. Arkadaşlar DNA üzerinden mRNA'nın yazılması olayına biz transkripsiyon diyoruz. Transkripsiyon yazılma demektir. Şifre yazılması anlamına gelir. Evet Hamil Hocam. Şifre yazılması anlamına gelecektir. Sevgili arkadaşlar sadece mRNA değil, bak şunların tamamı transkripsiyondur. Yani DNA üzerinden bir tane mRNA sentezleyebilirsiniz. DNA üzerinden bir tane tRNA sentezleyebilirsiniz. DNA üzerinden bir tane rRNA sentezleyebilirsiniz. Siz biliyorsunuz ki RNA'lar arkadaşlar tek ipliklidir. Tek iplikli olduğundan dolayı arkadaşlar kendisini eşleyemezler. Ancak DNA üzerinden eşlenebilirlerdi. Dolayısıyla arkadaşlar DNA üzerinden mRNA, tRNA, rRNA'ların yazılmasının tamamı arkadaşlar transkripsiyon olarak karşımıza çıkacaktır. Tamam mı? Ben burada sadece mRNA'yı gösterdim ama diğer RNA'ların sentezlenmesi olayı da yine ne olacaktır? Transkripsiyon olacaktır diyoruz. Tamam? Aklınıza dursun. Peki sevgili arkadaşlar DNA şifreyi mRNA üzerine yazar. Proteinin sentezlenebilmesi için şu bilgiye sahipsiniz. Proteinler arkadaşlar DNA'daki şifreye göre ribozomlarda sentezlenir. Dolayısıyla protein sentezinin gerçekleşebilmesi için DNA'dan bir şifrenin gelmesi gerekiyor. Şifreyi getiren mesajcı RNA, bak ismi üzerinde mesajcı RNA. Ne yapıyor? DNA'dan almış olduğu şifreyi ribozomlara getirecektir arkadaşlar. Görevi budur.
Daha sonra arkadaşlar mRNA DNA üzerinden yazıldıktan sonra, yani şifre verildikten sonra şifre ribozomlarda okunacaktır. Okunma olayına biz translasyon adını veriyoruz. Okunma olayına biz translasyon adını veriyoruz. Okunma demektir arkadaşlar. Okunma anlamına gelir. Yani mesajcı DNA'nın ribozomlarda okunarak bu şifreye uygun protein sentezinin gerçekleştirilmesi olayıdır. Bu olayların tamamına biz santral dogma diyoruz. Santral dogma arkadaşlar merkezcil yönetim demektir. Merkezcil yönetim anlamına gelmektedir. Tekrar söylüyorum. DNA'nın kendisine eşitlemesi yani replikasyonu. DNA üzerinden mRNA yazılması yani transkripsiyon. mRNA'nın ribozomlarda okunması yani translasyon ve bunun sonucunda da protein sentezlenmesi. Bu olayların tamamına biz merkezcil yönetim ya da santral dogma adını vermekteyiz. Şimdi soru gelecek size bununla ilgili arkadaşlar. Bu olayları verecekler. Olayın ismini sorabilirler doğrudan ya da şunu sorabilirler arkadaşlar. Bu olaylarda hangisi en çok gerçekleşir? Yani çoktan aza doğru bunların gerçekleşme sayılarını yazın şeklinde soru gelebilir. Sizce burada replikasyon mu en fazla olur? Transkripsiyon mu en fazla olur? Translasyon mu en fazla olur? Neden? Eşit olamaz.
Yazılma en fazla olur.
Yazılma en fazla olur. Yani diyorsun ki en fazla şifre verilir. Başka?
Bence en çok replikasyon.
Replikasyon olur. Bence de replikasyon diyen var. Başka? Batın sen ne diyorsun?
Ben de replikasyon.
Replikasyon.
Yazılmayla okunma.
Ferit?
Çünkü yazılırsa devam etmesi
Yani yazılma kadar okunma olur büyük ihtimalle, o yüzden replikasyon olur.
Bilmiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, replikasyon sadece nerede gerçekleşir dedim ben size. Replikasyon sevgili arkadaşlar hücre hücre bölünmesi sırasında gerçekleşir.
DNA'da.
Hücre bölünmesi sırasında DNA'nın eşlenmesidir. Buna biz replikasyon demiştik. Kopyalanma demektir. İkincisi transkripsiyondur. Transkripsiyon sevgili arkadaşlar, transkripsiyon DNA üzerinden mRNA'nın yazılmasıdır. Buna biz şifre verme adını vermiştik arkadaşlar. Yazılma demektir. Son olarak da arkadaşlar translasyon yani okunma. Translasyon olayı da arkadaşlar mRNA'nın ribozomlarda okunması ile arkadaşlar protein sentezlenmesidir.
Şimdi sevgili arkadaşlar, siz replikasyonu sadece hücre bölünmesi sırasında yapıyorsunuz. Yine hücre sürekli bölünmüyor ki. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, en az gerçekleşecek olan olayımız replikasyondur. Mesela sinir hücreleriniz hiç bölünmüyor. Ne yapacaksınız? Değil mi? Ya da yumurta hücreleriniz. Ya da retina hücreleriniz. Bak hiç bölünmüyor. Olgun alyuvar hücreleriniz. Dolayısıyla replikasyon bir hücrede en az gerçekleşen olaydır. Bir hücrede en az gerçekleşen olay replikasyon dediğimiz olay olacak. Peki transkripsiyonla translasyona bakacağız. Şimdi sizin diyelim ki A proteinine ihtiyacınız var. A proteini içinde mRNA sentezlendi. A proteinden 10 taneye ihtiyacınız var. Bak 10 tane ihtiyacınız var. Aynı mRNA'yı ne yapacaksınız? 10 kez okutacaksınız. Bak aynı mRNA'yı bir mRNA sentezlediniz ama aynı mRNA'yı 10 kez ne yapacaksınız? Okutacaksınız. O zaman burada en fazla gerçekleşen olay ne olur? Translasyon olur arkadaşlar. Siz bir mRNA ile aynı proteinden defalarca üretebilirsiniz. Artık hücrenin ne kadar ihtiyacı varsa. Tamam mı? Bu yüzden bir hücrede en fazla gerçekleşen olay translasyondur. Sonra transkripsiyondur. Sonra en az arkadaşlar replikasyon olacaktır diyoruz. Arkadaşlar bunların gerçekleşme hızları, gerçekleşme miktarları mutlaka soruda karşınıza gelecektir. Gerçekleşme miktarı, hücredeki gerçekleşme miktarı. Çoktan aza doğru yazıyorum. Translasyon, transkripsiyon ve en sonunda arkadaşlar replikasyondur. Replikasyon olmuş olacaktır diyoruz. Var mı soracağınız bir şey? Kafanıza takılan herhangi bir şey var mı? Emin misiniz? Bak, basit bunlar ama yine de bakabilirsiniz. Evet, bunları... Şimdi sevgili arkadaşlar, protein sentezinin gerçekleşebilmesi için öncelikli olarak Berkaycığım, öncelikli olarak DNA'dan bir tane mRNA yazılması gerekiyor. Şunu unutmayın. Şunu unutmayın sevgili arkadaşlar. Barzan. Arkadaşlar replikasyon için DNA baştan açılır. Baştan itibaren açılır. Aynı bir fermuar gibi arkadaşlar, bir kabanın fermuarı gibi düşünün. Baştan itibaren açılarak iki iplik karşısına dizilme gerçekleştirilmiş olacaktır. Ancak söz konusu protein sentezi ise DNA'nın tamamının açılmasına ihtiyacım yoktur. Tekrar söylüyorum. Söz konusu protein sentezi ise protein sentezi için DNA'nın tamamının açılmasına ihtiyacımız yoktur. Yani protein sentezinde Sadece ilgili gen açılır. Sadece ilgili gen açılır. Unutmayın, kalıp ipliğin karşısında mRNA sentezlenir. mRNA sentezlenir. Siz biliyorsunuz ki biz kalıp ipliğe birinci iplik ya da anlamlı iplik demiştik. Kalıp ipliğin karşısındaki ikinci ipliği arkadaşlar tamamlayıcı iplik, kalıp olmayan iplik arkadaşlar diyebilirsiniz ya da ikinci iplik de diyebilirsiniz.
Tamamlayıcı.
Sentezler her zaman nerede olur? Her zaman kalıp iplikte olur. Yani birinci iplikte. Yani anlamlı iplikte sentez gerçekleşmiş olacaktır. Şimdi diyeceğim efendim.
Soru soracağım.
Sevgili arkadaşlar, sentezlediğiniz şey nedir? RNA değil mi? RNA'nın sentezini sağlayan bir tane enzim vardı. Zaten söylemiştik. RNA polimeraz enzimidir. Hangi RNA olduğu önemlidir. İsterse mRNA olsun, isterse tRNA olsun, isterse de rRNA olsun. Bu RNA'ların sentezinden sorumlu olan enzim RNA polimeraz enzimidir. Her zaman bu üç yapıda kalıp iplik dediğimiz DNA'nın anlamlı ipliğinden, yani birinci ipliğinden sentezlenecektir diyoruz. Şunu büyük bir hücre olarak düşünecek olursanız arkadaşlar, şurası hücre zarıdır. İçerisini dolduran sıvı sitoplazmadır ve kırmızı olarak belirttiğimiz kısımda arkadaşlar çekirdektir. Hayvan hücreleri ökaryot hücreler olduğu için biliyorsunuz ki DNA çekirdek içerisinde bulunmaktadır. DNA'nın ilgili ipliği açılıyor. İlgili gendeki ipliği açılıyor. Sadece ilgili gen açılıyor. Bakın diğer kısımları açmadık. Bu şekil protein sentezinin olduğunu gösterir. Bu şekil protein sentezinin olduğunu gösterir. Eğer DNA şuradan itibaren açılmış olsaydı o zaman diyecektim ki DNA replike oluyor. Yani hücre bölünmesine hazırlanıyor diyecektim. Sonra sevgili arkadaşlar, DNA'nın kalıp ipliğinin karşısına RNA polimeraz serbest nükleotitleri getirip ekler. Yani şu mavi olan iplik mRNA ipliğidir. Bu sırada soru gelecek. Bu sırada DNA ipliği ile mRNA ipliği arasında şurada arkadaşlar zayıf hidrojen bağı kurulur. Tekrar söylüyorum. Size protein sentezinde zayıf hidrojen bağlarının kurulduğu yerleri sorarlar. Birinci kurulduğu yer DNA ipliği ile mRNA ipliği arasıdır. DNA ipliği ile mRNA ipliği arasında arkadaşlar zayıf hidrojen bağı kurulacaktır. Sentez tamamlandıktan sonra, mRNA sentezi tamamlandıktan sonra mRNA DNA ipliğinden ayrılır.
DNA tekrar eski sarmal yapısına geri döner. Sonra sentezlenmiş olan mRNA çekirdek zarı porlarından geçerek sitoplazmaya gelir. Çekirdek zarı porlarından geçerek sitoplazmaya gelecektir. Sitoplazmaya geldikten sonra normalde protein sentezi olmadığı müddetçe sizin ribozomunuzun alt birimleri ayrıdır. Yani ribozomunuz çalışmıyordur. Ribozomunuz protein sentezi olacağı zaman aktifleşir. Yani şu anda protein sentezi olmadığından dolayı iki alt birim birbirinden ayrıdır. Ribozom iki alt birimden oluşuyordu. Büyük alt birim, küçük alt birim. Büyük alt birim protein yapılıdır. Küçük alt birim ise arkadaşlar ribozomal RNA yapılıdır. Sevgili arkadaşlar, mRNA sitoplazmaya geçtikten sonra gelir küçük alt birime bağlanacaktır. Yani rRNA'ya bağlanacaktır. Bu rRNA'nız sevgili arkadaşlar ipliğiniz de gelir, mRNA ipliğiniz de gelir, buraya bağlanacaktır. Buraya bağlandıktan sonra ilk şifre okunur. İlk şifre biliyorsunuz ki başlama şifresidir. Başlama şifresi okunmadı. Evet, start dediğimiz kodondur. Sevgili arkadaşlar, start kodonunu bilmek zorundaydınız. A, U, G.
G.
En sonunda da durdurucu stop kodonumuz vardır. Bunlardan herhangi biri olabilir. Herhangi biri olabilir. Ben urasil, adenin, adenin diyorum. Ama bunun yerine urasil, guanin, adenin de olabilir. Urasil, adenin, guanin de olabilir. Tamam mı? Herhangi biri gelecek. Bu ikisi arasında sentez başlayacak. Arkadaşlar mRNA ipliğiyle bakın ikinci zayıf hidrojen bağlarının kurulduğu yer. mRNA ipliğiyle rRNA ipliği arasında geçici zayıf hidrojen bağı kurulacaktır. Sonra küçük alt birim mRNA birbirine bağlandıktan sonra büyük alt birim de gelip arkadaşlar küçük alt birime bağlanmış olacaktır ve ribozom aktifleşir. Ribozomun aktifleşmesiyle birlikte başlama kodonu okunur. Başlama kodunun okunmasıyla birlikte ribozom arkadaşlar tek tek şifreleri okuyacaktır. Tek tek şifreleri okuyacak. Her şifreye göre de bir tane amino asit getirmiş olacak. Ben bu derste sadece size arkadaşlar mRNA'nın sentezlenip ribozoma bağlandığı kısımları anlattım. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar protein sentezini söyleyeceğiz. Başlama, uzama ve sonlanma evresi. Tekrar söylüyorum. DNA'nın sadece ilgili geni açılır. İlgili geni açıldıktan sonra kalıp iplik. Kalıp iplikten mRNA sentezlenir. mRNA'nın sentezini sağlayan enzim RNA polimeraz enzimidir. RNA polimeraz enzimi serbest nükleotitleri getirip ekler. Bu arada DNA kalıp ipliği ile mRNA arasında geçici zayıf hidrojen bağları kurulur. Sentez tamamlandıktan sonra serbest kalan mRNA sitoplazmaya geçer.
Sitoplazmaya geçtikten sonra gelir küçük alt birim olan rRNA'ya bağlanır. Bu sırada rRNA ile mRNA arasında zayıf hidrojen bağı kurulur, geçicidir. Sonra büyük alt birim de gelip bağlanır ve ribozom aktifleşir. Ribozomun aktifleşmesiyle birlikte adenin, urasil, guanin yani AUG dediğimiz başlama kodunu okunur. Başlama kodunun okunmasıyla birlikte protein sentezi başlatılmış olacaktır diyoruz. Şimdi bakın iki yerde geçici zayıf hidrojen bağı kurulur, mutlaka sorularda karşınıza gelecektir. Birincisi dedik ki DNA ile mRNA arasında. İkinci olarak arkadaşlar, bekle. rRNA ile mRNA arasında arkadaşlar geçici zayıf hidrojen bağı kurulur diyoruz. Bu önemli bir olaydır arkadaşlar. Çünkü size sınavlarda mutlaka sorulacaktır. Yukarıda verilen yapıların hangileri arasında geçici zayıf hidrojen bağları kurulur bilmek zorundasınız. DNA kalıp ipliği ile mRNA arasında, mRNA ile rRNA arasında bir yer daha var. Onda arkadaşlar protein sentezi başladığında söylemiş olacağız. Evet, bu dersimizde arkadaşlar sadece mRNA'nın sentezlenmesini anlattım. Yani ben size aslında burada sadece transkripsiyonu anlattım. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar translasyon yani okumayı anlatacağız. Şimdi kendinize iyi bakın.